Made it so and that makes me especially thrilled to announce that we'll be opening the game up to all players in current closed beta regions in less than weeks.
Herkese merhabalar, ben Fırat. Bugün Wild Rift'ten dev haberler var ve bu videoda sizlerle bunları paylaşacağım. İsterseniz direkt videoya geçelim. Ekranda da gördüğünüz gibi 27 Ekim'de kapalı beta bitip artık açık beta'ya geçişler başlıyor ve bu ülkeler sırasıyla
Calling October 27th our first regional open beta, Wild Rift will be available to everyone in South Korea, Japan,
Japonya, Kore, Filipinler, Singapur, Malezya, Endonezya ve de Tayland.
the Philippines, Singapore, Malaysia, Indonesia, and Thailand. Hey everyone, Michael Chow here.
Kapalı beta bitti. Açık beta geliyor 27 Ekim'de.
So, our regional closed beta is in full swing, and for the past several weeks, we've had a blast engaging with you.
Yine aynı ülkelere. Peki Türkiye, Avrupa, Amerika, diğer ülkeler bu işin neresinde? İşte şimdi gördüğünüz gibi Aralık 2020'de Avrupa'nın tamamına, Tayvan'a, Okyanusya'ya ve Vietnam'a geliyor. 2021'in ilkbaharında da Amerika kıtasına geleceğini gösteriyor. Yani resmi bir açıklama Wild Rift tarafından paylaşılmış bir video. Ayrıca oyuna 6 yeni kahraman geliyor. Buyurun onları izleyelim ve devamında da sizi Wild Rift'in paylaştığı kendi resmi videosuyla baş başa bırakayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
We've got KDA members Evelynn, Kai'Sa, Akali, and Seraphine, as well as Noxian brothers Darius and Draven, though sadly they will not be singing a duet in their own new boy band. Or will they? No. Anyway, all of these champs will be free to try during this test through October 27th. So once this patch rolls out, feel free to spam the heck out of these champs to help us test them out. That's all from me for now, except to say we're honored and delighted to be bringing Wild Rift to all of you around the world, and we're dying to hear what you think. So, stay safe during these <laughs> crazy times, because we actually love you, and we can't wait to see you on the Wild Rift.